İzmir'in Balçova ilçesinde silahlı saldırı gerçekleştirildi. Saldırıda iki polis memuru şehit oldu, iki polis de yaralandı. Saldırıya ilişkin yürütülen soruşturma genişletildi. Soruşturma kapsamında saldırganın anne ve babası dahil dokuz kişi gözaltına alındı. Sabah saatlerinde yeni gözaltılar gerçekleştirildi. on altı yaşındaki saldırgan saldırıyı Balçova'da gerçekleştirdi. Yaralı olarak yakalanmıştı. Ekipler E B ile bağlantılı olduğu belirlenen yirmi yedi şüpheliyi gözaltına aldı. Olay sonrası başlatılan soruşturma kapsamında daha önce saldırganın babası N B, annesi A B, iki arkadaşı ve İran vatandaşı Kalek Nori Borojerdi gözaltına alınmıştı. Saldırganla irtibatlı ve iltisaklı olduğu belirlenen yirmi bir kişinin daha gözaltına alınmasıyla bu sayı yirmi yediye çıktı.